Gaziantep'in en büyük, Türkiye'nin üçüncü büyük ilçesi Şahinbey Belediyesi, yaşanılabilir, yenilikçi ve modern şehircilik anlayışı ile Türkiye'nin en büyük parkını Gaziantep'e kazandırdı. bir milyon yedi yüz bin metrekare alan üzerine kurulu vadi, eğlence ve spor merkezleri, sosyal kültürel alanlar, çocuk eğitim ve eğlence alanları ile Türkiye'nin en büyük parkı, Yeşilvadi.
Yani son dönemde yapılmış, <laughs> Antep'e kazandırılmış en önemli yerlerden birisi.
Böyle bir parkın yapıldığı için de belediyemize çok çok teşekkür ederim.
Yani şu anda Türkiye'nin en büyük parkı olması biz Gaziantep'ler için gurur verici.
Şahinbey Belediyesi her yaş grubuna uygun, sosyal yaşam için sınırsız imkanları doğasında barındıran Yeşilvadi ile yaşanılabilir Şahinbey'i Gaziantep'e kazandırdı. Enlerin ve ilklerin mimarı Şahinbey Belediyesi. Eşsiz vadi doğasını biyolojik gölün verdiği huzurla süsledik. seksen altı bin beş yüz metrekare alana sahip Türkiye'nin en büyük biyolojik göletiyle Gaziantep'te artık denize hasret bitiyor.
Buranın atmosferi daha güzel. Gerçekten tam bir boğaz içinde yani güzel yapmışlar. <clears throat> Allah razı olsun. Gerçekten Şahinbey çok kaliteli çalışıyor yani.
Yani güzel bir büyük bir park. Ee, Türkiye'nin en büyük parkı olarak geçiyor galiba.
Yani çok güzel, çok büyük maşallah. O, o, yani on numara.
sekiz bin kişilik Türkiye'nin en büyük amfitiyatrosu, ev sahipliği yapacağı açık hava konserleri, tiyatrolar, gösteriler ve daha birçok etkinlikler ile yaz akşamlarına ferah bir esinti katacak. kırk metre yüksekliğiyle bölgenin en büyük adrenalin kulesi, adrenalin tutkunlarının vazgeçilmezi olacak. Aynı anda beş yüz macera severe heyecan dolu anlar yaşatabilecek Türkiye'nin en büyük macera ip parkuru ise sadece gençleri değil, kendine güvenen herkesi bekliyor.
Sabahtan arabaya biniydik. Nere gölge olur, nere yeşillik olur, nere suluk olur diye yer arıyorduk. Yalan iyi değil yani. Evet. Şimdi de şükürler olsun yani onda sıkıntılar kurtulduk. Evet.
Seviyorum bu parkı ya.
Çok güzel. Ee, yani mükemmel bir hizmet.
Ayrıca Luna Park, iki yüz on parçadan oluşan oyun grupları ile vaktin nasıl geçtiğini anlamayacaksınız. Sizi Yeşil Vadi'nin muhteşem mimarisine, bölgenin eşsiz havasına, kuş cıvıltıları eşliğinde bitmesin diyeceğiniz çay sohbetlerine davet ediyoruz. Buna herkesin hakkı var felsefesiyle inşa ettiğimiz bin beş yüz adet kamelya ve banklara sahip dumanlı ve dumansız piknik alanları bulunmaktadır.
Parkımız şu anda çok güzel, çok mükemmel.
Çok güzel bir şey. Çoluğumuz çocuğumuzla pikniğimizle gelip pikniğimizi yapıp çayımızı içip kafayı dinlik.
Burası çok güzel bir yer. Biz Mersin'den geliyoruz. Hoşumuza gitti. Keşke bizim orası da öyle güzel bir yer olsa.
Günün her saati ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz kafe, restoran ve büfeleri alanında uzman ekiplere teslim ettik. Göl kenarı kafelerde keyifli vakitler geçirebilir, muhteşem lezzetlerin tadına varabilirsiniz. Çocuklarımızı unutmadık. Yerli ve yabancı masal, çizgi film ve çizgi roman kahramanları yarınlarımızın kahramanlarını bekliyor. Kapalı çocuk oyun alanları ile yarınlarımız öğrenirken eğlenecek, kendilerini güvende hissedecekler. Yeşil Vadi'de sesli ve hareketli, aslına uygun yirmi üç farklı dinozor figürü ile bölgede ilk ve tek olma özelliği taşıyan Dinozor Parkı tüm Gaziantep'lere ilk çağ deneyimi yaşatıyor. Bu vadi sağlıklı yaşamın simgesi olsun istedik. Kapalı yüzme havuzu, yirmi altı adet halı saha, basketbol ve voleybol sahası, sekiz adet kondisyon alanı, sentetik buz pateni pisti, on kilometre bisiklet ve koşu yolu ile Yeşilvadi tüm spor severlerin ortak buluşma noktası haline geldi. Bu dev parkın her noktasını görmek, gezmek istediğinizi biliyoruz. Bu sebeple önemli bağlantı noktalarında bulunan bisiklet evlerinden bisikletler temin edilebilir ve gezi trenleriyle vadide eğlence turları atabilirsiniz.
Herkes kendi görsün işte şurası meydanda. Benim söylememe gerek yok.
Bu bölgeye de böyle mesire alanı lazımdı yani. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Yeşil Vadi'nin eski hali, şimdi bir eski bir hali vardı. Burası bir dere, bir çöldü. Ama şu an için şu güzelliği, şu değeri bambaşka bir şeydir yani.
Tüm Türkiye'de enleri ve ilkleri gerçekleştiren belediye olarak anılır hale gelen Şahinbey Belediyesi, insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıyla daha modern ve yaşanabilir Şahinbey için üstün vizyonu elinde bulunduran projeler üretmeye devam etmektedir. Şahinbey Belediyesi.